1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 151 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 151 Başlangıç sorusu: Milli mücadele sonrası Türk dış politikası hangi değerler esas alınarak inşa edilmiş olabilir? Yorumlayınız. Cevap: Milli mücadele sonrası Türk dış politikası değerleri. Bağımsızlık, Türkiye, tam bağımsızlık ve ulusal egemenliği esas almıştır. Realizm, ulusal çıkarlar ve gerçekçilik, politika belirlemede önemli yer tutmuştur. Barışçılık, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi barışçıl dış politikanın temelini oluşturmuştur. Modernizasyon, batılılaşma ve modernleşme, dış ilişkilerde önemli bir hedef olmuştur. Uluslararası işbirliği, Türkiye, iyi komşuluk ilişkileri ve uluslararası işbirliği arayışında olmuştur. Eşleştirme tabloda verilen Atatürk'ün bazı görüşleriyle Türk dış politikasının esaslarını eşleştirerek doğru rakamı parantezin içine yazınız. Cevap: 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 151 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.